Evet, bugün Payday ikide Diamond Heist diye bir harita oynayacağız. Abi buradan ek olarak bir body bag alıyorum. Loadout'um da bu şekilde yeterli mi bana? Fazlası da yeterli herhalde ya. Okey, bu kadar yeterli. Ready diyeyim. Harita açılsın, oyun içinde anlatayım ben size. Aşağıda başladık. Güzel. Bura yanlış bilmiyorsam iki katlı bir yer. Burada elmas çalacağız. Şurada bir kasa var. Onu gösterebilirsem. Şu aşağıda. Bak şurada. Görüyor musun? Bu arada burada güvenlik kameralarının olduğu yer var. Şu işaret olduğu zaman Security Center diyor zaten. Buradaki elemanı öldürelim ve pager'ını alalım. Kameralar deaktif olsun. Neyse, burada iki tane elektrik kutusu bulacağız. Üç tane bilgisayar bulacağız kod için. Bir tane de kart lazım. Beyaz ceketli adam var. Ondan da kart alacağız. Zaten oynarken ben bunu size göstermiş olacağım. Yani işin iyi tarafı burada zaten gösteriyor. Hani bir süre sonra bulamadığın zaman kutular buradaydı falan diye bak, gördün mü? Gösteriyor. Mesela yanından geçtim ama görmedim. Daha doğrusu görecek açım yoktu. Ama oyun sağ olsun bana gösterdi. Şimdi şu an çok tehlikeli durumdayım. Burada bir guard var. Şuradan bir guard geliyor, gördüm. İyi, uzağa gitti. Dönüşte bir arkadaşla oynadım bunu. Dedim ulan ne güzel haritaymış lan bu. Ben bunu niye videosunu çekmedim? Gerçi son zamanlarda video bile çekmiyorum ama neyse. Dedim bunu yapabiliriz ya. Bu iş olur diye düşündüm. Şimdi bakalım, burada bilgisayar yok. O beyaz ceketli eleman şuralarda geziyor. Buralarda. Merhaba. Onu da bulabilirsek. Burada security room dediğimiz kamera odası şu arkada da olabiliyor. Aha burada. Şuradaki arkadaşı indirdik. Bak bundan kart düştü, onu aldım direkt. Bu kart lazım. üç tane laptop lazım. Bir de hacklediğimiz kutudan bir tane daha bulmamız lazım. Genelde o iki kutu yan yana oluyor. Yani yakın çevrede. Bu arada ben bunu buraya atıyorum ama herhalde bu bir şey olmaz değil mi ya? Ben hep buraya atıyorum ama. Neyse, olmaz herhalde. <laughs> Değil mi? Bir şey olmaz değil mi? Neyse. Aha bak, diğerini de gösterdi. Teşekkürler oyun. Şimdi gelmişken şuraya da bakayım. Bak bu laptopu da uzaktan gösterdi. Kodumuzu R G B olarak kodlayacağız. Zaten kırmızı, yeşil, mavi olarak yaptığımız için şöyle tire tire dokuz R G B, red, green, blue. Sonuncusunu bulduk. Şimdi şunu da bir ekleyelim. iki buçuk dakikada süresi var. Aha, ikinci laptopu da bulduk. Bu da neymiş? dörtmüş. dört tire dokuz. Bir tek yeşil kaldı. Güzel. O yukarıda beyazlı eleman vardı. Beyaz ceketli gösterdim. Onun orada güvenlik odası oluyor. Burada oluyor ya da işte benim bulduğum yer, siz orayı gördünüz. Hani bir daha sormanın lüzumu yok kardeşim. Sormayın böyle tarz şeyleri. Şurada bir şey var mı? Yok, tamam. Nereye gidebilirim ya? Neresi kaldı? Şu an sıkıştık kral. Laptopun diğerini bulamadım ya. Niye böyle oldu? Kötü müyüz yoksa biz? Kötüyüz ya. Neyse, zaten bulamazsam oyun gösterir. iki buçuk dakika sürem vardı. Bir buçuk dakika kalmış, tamam. Sakin. Bu tarz oyunlarda heyecan yapmanıza gerek yok kardeşim. Sakin sakin. Oynarsanız dur. Neticeye varırsınız. Anladınız mı? Heyecana gerek yok. Şuradan body bag'leri bir yenileyelim. Güzel. İlk kutu eklenmiş. Şimdi başkan şey nerede? Laptop. Diğer laptopun da yerini göstersene sana zahmet ya.
Ben onu bulamadım. Üst katta kaçırmışım gibi bir vibe aldım. Hissi kablel vuku. Gerçi aşağıda ikili oda vardı herhalde. Oraya da gitmedim ya. Şurada zaten partinin olduğu yer. Burada milyon tane insan var. Hani bunlardan uzak durmak gerekiyor. Büyük ihtimalle alt katta dediğim gibi ama ben e, şuradan şöyle bir dolanmak istiyorum. Gelmişken şuradaki elması alalım. Güzel. Buraya gelme. Oh shit. Başkan dur. Bir de spor salonunun olduğu yer vardı. Orada da olma ihtimali var gerçi de spor salonunun olduğu yer. Aha burası. Tamam. Şu an sıkıştık. Gardiyan nerede lan? Oraya gitti. Okey. Diğer laptop bey burada mısınız? Dur be. Aha burada. Gördüm bak şurada laptop. Oğlum nereye gideceksin sen? Umurum dışı. Şimdi kod neymiş? dört yüz elli dokuz. Güzel. Diğer kutu da hacklenmiş bu arada. Elektrik kutusu. Şu an benim yapacağım tek şey aşağı inmek. Bu yıl içerisinde inebilirsem eğer tabii ki. Zaten asıl olay bundan sonra başlıyor. Şansımıza götüreceğimiz yer de yakın. Abi uzakta değil yani. Bu biraz sıkıntı mı sanki? Yok. Şimdi kodumuz neydi? dört yüz elli dokuz. dört, beş, dokuz. İki tane de jammer'ım var. Olası bir durumda altmış saniyelik kaçış süremiz de var ekstradan. O yüzden hiç sıkıntı yapmıyorum. Hani altmış saniyede de takribi üç tane falan götürürüm en kötü ihtimalle. Bu arada buraya gelirseniz buradaki camları kırmayın. Bu camları kırdığınız zaman alarm çalıyor. Bunları bu şekilde açın. Ayırıyorum en başta elmasları. Tek tek uğraşmamak için. Bunların hepsini buraya koyuyorum. Bu arada şunları da alalım. En son götürmeye başlıyorum. Oraya kadar zaten hızlandırırım ya da keserim. Orası benim bir tık keyfime kalmış. Orada görüşürüz işte. Evet, şu anda son parçayı alıyoruz. Kral şuradan son parçayı alalım. Aldık. Bunu başlangıcı yere götüreceğiz. Şöyle bizim başlangıcımız yukarıda. Ya normalde aşağıdaydı. Bunu da giderken açıklayayım. Hop, sakin ol buradan bir. Buraya gelme. Kral normalde ben ilkinde yaptım. Gördünüz zaten aşağı kadar indim. Ama şöyle bir sıkıntı var ki orada bir aptallık yaptık kral. Bir tane gardiyan gördü bizi. Gardiyana vurdum, sıkıntı yok ama bu silahın şöyle bir sıkıntısı var ki bayağı bir güçlü silah. Arkadaki camı falan kırıyor. Arkadaki cam kırıldı. Arkadaki cam kırılınca otomatik olarak alarm çaldı. O yüzden o iptal oldu. Sıkıntı yok. Şu an yenisini oynuyoruz. Ben üçüncü demiştim bu arada aynen. İkincide de oyunum crash vardı, kapandı. Gördüğünüz gibi ben H U D kullanıyorum. Bu ya Wolf H U D ya da Hoxton H U D. Hatırlamıyorum ya, bir şey Vanilla Plus H U D olarak geçiyor da. Yani bir tek kullandığım bu var. Mod olarak onun dışında fa-, pek fazla mod kullanmıyorum. Öyle iki tane yanlış gitti. Hadi oyunun çökmesini de benim hatam diyelim. Hadi onu da ben yaptım. Ama onun dışında şu an üçüncüdeyiz. Sıkıntı yok. Ya zaten basit hani bu tekte de yapılır. En başta da tekte yapıyordum. Minik aksaklıklar olmasına rağmen. Ya bir iki ya da üç tane daha götürürsem sıkıntı yok. Zaten bende jammer var. Hani bu jammer'la altmış saniyemiz daha alıyor. İki tane jammer var bende. Bir tanesi otuz saniye kadar sürüyor diye biliyorum ben. Toplam altmış saniyemiz var. Hani olası bir durumda altmış saniye daha ek süremiz oluyor. O konuda rahatız. Sıkıntı yok.
Tamamdır. Şu an son iki tane kaldı. Bunu da attık. Son bir tane kalmış oldu. Bu saatten sonra sıkıntı yok. Ya dediğim gibi son iki üç paketten itibaren sıkıntı yok. İstediğim gibi jammer atarım. altmış saniye ek sürem var. Ama ben size sessiz şeklini gösterdim. Bunun sesli olarak nasıl giriyorsun? Yani bu kasaya girme işlemini bilmiyorum da kasaya girdikten sonra şurada ileride bir tane kanca gibi bir şey var. O kancayı kullanıyorsun. Bak gördü, ben attım jammer'ı. Şu an sol üstte görüyorsunuz otuz saniyem var. Bir otuz saniyede ikinci jammer altmış saniye. Şu an istediği kadar arayabilir telefonu, sıkıntı yok. Neyse, sesli şeklinde de dışarıdan bu kancayla buradaki malzemeleri atıyoruz. En son helikopteri çağırıyoruz. Helikopterle beraber de kaçıyoruz. Şu an diğer jammer bitmesine yakın ikinciye atarsam da yine bir şey olmaz. Bak istediği kadar telefonla arasınlar. Hiçbir şekilde bu telefon işe yaramayacak. Onu da göstereyim telefonla arama kısmı bir daha gelirse. Hemen son bir saniye kala bunu da atıyorum. Bak şu an bunu da attım. Bu salak hala görmedi ha. Bu arada istesem kaçabilirim burada. Direkt kaçış yeri var. Dediğim gibi basit. İki tane kutu ekliyorsun. Üç tane bilgisayar ekliyorsun. Bir tane de karton adamı alıyorsun. Çok basit. Sadece arada gardiyanlar fazla. Bak şu an arıyor. Telefonla arıyor ama sol üstte gördüğünüz gibi on üç saniye var. Engel oluyor istese de adam arayamaz şeyi polise. Çünkü jammer var. Kesiyor jammer. Şöyle hızlandırın. Buradan da bir iki yüz aldık. Zaten paranın çok bir önemi yok benim için. Parayla hiçbir şey alamıyorum. Güzeldi. Benim çok sevdiğim heistlerden biri. Geçen gün bir arkadaşla da oynadık. Tavsiye ederim yani. Eğer oynayacak olan varsa da aşağı yorumlara yazabilir. Bakalım buradan da ne alacaksak alalım. Şey gelsin. E, güzel bir tane maske geldi. Aslan maskesi güzel. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki oyun videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.